on yıl çalışan biri doğum raporu sonrasında işten çıkarıldığında on ay işsizlik alması gerek, gerekirken sekiz ay alıyor. Son üç yıl e, bin seksen gün olmadığı e, yüz yirmi iki gün pardon yüz on iki gün raporlu olduğunu dolayı olduğundan dolayı on ay alması gerekmiyor mu? Yani sanırım benim anladığım kadar on yıl çalışan biri on ay alması gerekir.
Şöyle demek istiyor hani tabii e, işsizlik sigortasından e, sizin on ay e, ödenek alabilmeniz için bin seksen gün prim ödemiş olmanız lazım.
Evet.
Yani bin seksen gün işsizlik sigortası primi ödeyenler, bin seksen gün işsizlik sigortası primi ödeyenlere işsizlik sigortası on ay e, ödeme yapıyor.
Tamam.
Bu arkadaşımız raporlu olduğu dönemde kuvvetli ihtimal işvereni onun adına prim ödemesi yapmadı. İşsizlik sigortası primi de bin seksen gün olmadığı için son üç yılda on ay değil sekiz ay işsizlik ödeneği aldı.
Hı.
Ya burada dediğimiz gibi almadan vermek Allah'a mahsus. Eğer işsizlik sigortası primini bin seksen gün ödemediyseniz on ay değil sekiz ay alırsınız.
Tabii.
Kanunun e, getirmiş olduğu düzenleme bu.
Peki orada raporlu olduğu dönemde e, normalde işvereni e, sigortasını yatırması gerekmiyor muydu?
İşte e, zorunda değil. Şöyle, yani ücret tiplerine göre aslında bir maktu ücret tipi var.
Nasıl?
Bir de e, günlük ücret ya da saatlik ücret tipimiz var. E, burada e, dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanunun kırk sekizinci maddesinde geçici iş göremezlik ödeneğinde aylık ücretli, maktu ücretle çalışanların e, ücretlerinin tam ödenip e, ve bu ücretleri tam ödendikten sonra kurumdan aldıkları ödeneklerin işverene iade edilmesi şartıyla prim günlerinin bildirilmesi e, öngörülüyor ama bununla ilgili uygulamada işverenler genelde kurum tarafından karşılanmayan kısım. Nedir kurum tarafından karşılanmayan kısım? İşte biliyorsunuz rapor paralarında ilk iki günü ödemez ya da netle brüt arasındaki farkı işverenler karşılayıp prim günlerini ödememe gibi bir uygulama geliştirdiler ve iş müfettişleri de bunu kabul ediyorlar. Dolayısıyla işveren raporlu bir işçiye ücret ödemek zorunda değil. Sadece kurum tarafından, yani S G K tarafından geçici iş göremezlik ödeneği olarak ödenmeyen kısmı ödediğinde kırk sekizinci maddenin hükmünü yerine getirmiş oluyor. Kuvvetli ihtimal bu arkadaşımızın da işverene e, prim ödemedi kişiye bu dönemde, raporlu olduğu dönemde. Dolayısıyla da e, günü bu şekilde eksik kaldığı için de işsizlik ödeneğini azalmış oldu.